Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Pharsa ama ben buna Fasha diyorum eski ismi sebebi ile. Fasha oynayacağım. Şöyle mid koridordayım. Aslında koridorda, yani üst ve alt koridorda oynamayı daha çok seviyorum oynadığım zamanlarda. Çünkü koridoru ittirip direkt kuşuyla beraber seri gank atabiliyor. Ama maalesef bu el olmadı gibi. Şöyle kardeşe birazcık vuralım. Yakma girmedim. Sevmiyorum yakma girmeyi. Ben aykırı olarak birazcık. Yakmanın haricinde ayakkabıyı da bekleme süresi yapıyorum. Birazcık farklı oynamaya çalışıyorum. Böyle fightlara değil de o fightları dağıtıp oyunu eritmek üzerine oynuyorum genelde.
Okay.
Zaten eski Pharsa videolarımdan biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Enemy missing.
Birazcık dikkatli olmamız lazım. Pikleri bayağı değişik olmuş.
Enemy missing.
Kestik onu.
Has been slain.
Güzel. Manam yok oldu. Güzelsin, çok iyisin.
Okay.
Hemen middeki farmıma dönüyorum. Ama ilk item tabii ki kader saati değişmez ya. Yani aslında job da yapılabilir ama kader saatini ben çok seviyorum bu çardan. Genelde de çıkıyorum. Baktım az önce global build'lere de job'la başlayan da var ama ben kader saatiyle başlayacağım. Güzel, fena erken oyunu sağlam oynadı.
You have my gratitude. You have my gratitude. Wait for me.
Ne diyor lan o?
Okay.
Ee, onlar da robot sesli erkek konuşuyor.
Battle spell in cooldown.
Bizde niye böyle?
Wait. Attack the Lord.
Salacaktım ama kesemedin kardeş, ne yapayım? Var mı orada kimse? <gasps> Oo, oğlum kaplumbağa alıyorlar.
Attack the Lord. Battle spell in cooldown. The enemy has slain the turtle.
Adama bak. Kes onu da. Çok güzel.
Slain.
Vallahi o fiskiye atmasam ölmüştüm. Direkt erimiştim hem de.
Thank you.
Şu an ultin yok. Şunu da ah, çok güzel, farmı da kaçırdı. Ultisi derken ilk bıçağını attığı için tek bıçaklı kombosu kesemez herhalde yani, ne bileyim.
Thank you.
Keser mi? İşi belli olmaz gerçi o çarın. Ona bir oynayalım.
Ult is not ready.
Güzel.
Missing.
Teşekkür et Saber. Teşekkür et ulen. Geliyor reis. Reisim ultin mi yok be? Reis beni de öldürdün mü? Reis yapma.
Sorry.
Oy! Hadi eyvallah.
Played. Okay.
Hadi görüşürüz kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet ha bu arada videoya hemen bir saniyenizi ayırıp beğeni atar mısınız? Teşekkür ederim atan arkadaşlara, kardeşlere, abilere, ablalara, varsa amcalara. Ki var herhalde takip eden amcalarımız da. Arada çok güzel mesajlar geliyor Instagram'dan. Sana geliyorum.
Enemy missing.
Gelmiyorum. R kardeşim. Şimdi kuş yok, fiske yok. Açıktan gitmek. Aha. Az bir şey yanaşsana ya. Şimdi bu çocuğu burada mıhlayacağım. Durun. Oy. Kaçma üzerine oynar diye düşünmüştüm.
Enemy missing.
Güzel. Komboyu yediği gibi öldü zaten. Gus'un ulti attığını biliyordum aslında. Ona da gidiyordum ama önüme bir anda Feni'nin ona saldırdığı senaryo geldi. Neden kaçtın? E direkt kesecektik bu çocuğu. Birini mi gördüm şurada? Yanlış da görmüş olabilirim.
Attack the Lord.
Wait for me.
Lan kaç. <laughs> O bu da öyle bir çar ki. Kestikçe daha fazla vurmaya başlıyor. Tam uyuz çar ha. Güzel kaplumbağayı aldılar. Temiz. Abi hata affetmez. Bir hata yapsak ki pikleri çok müsait. Bizim hatalarımızdan faydalanmak için.
Enemy missing.
Oyun bir anda döner. Ondan sonra nefes alamayız.
Okay.
Aha. Reis sakin ol ya. Ne yapıyorsun? Oradan bir çık Osi. Akai falan hepsi orada olabilir.
Enemy missing.
Buraya ultilesem mi acaba bir tur? Kardeş sendeler. Değillermiş. Oo reis sakin ol. Reis sakin ol. Al orayı. Çok iyisin. Al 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 al. Niye bıraktın? Buff'ın mı var? Geliyorum sana. Ama Akai nerede? Akai çimde olma bro. Lütfen. Teşekkürler Akai. Tamam şu yengeci kes. Yengeci kes la. La yengeci kes.
Thank you.
Güzel.
Okay.
Çocuk orada kim vardı bizim? Oha lan bizde Kufra varmış. Arkadaşlar bir kaçalım oradan. Önce mesafe. Önce mesafe. Bizi bilen biliyor. <laughs> Önce adamlığımızı koruyalım.
Ay! Ya var ya biliyorum işte ama ne işim var orada ya. Direkt de atabilirdim fiskeyi.
Wait for me.
Çok cıvık geçince maçlar rakibi ciddiye alamıyorum. Ondan sonra böyle saçma sapan şeyler meydana geliyor ya. Duvara yakalarsa ölürsün lan orada. Yok mu ultisi? O kestiler, onu da keserler. Çok güzel. Boş öldük ha. Harbi diyorum boş öldük. Neyse. Neredesiniz ulan?
Attack the turtle! Attack the turtle! Attack the Lord!
Attack the turtle. Alttan kafamıza biri çıkmasın. Bir gel bir gel. Bir gel. Aa, ben, benim kesmem lazımdı onu. Sen niye onu ulti atıyorsun yavrum?
Attack the turtle!
Hı? Zorun ne?
Attack the turtle!
Onu tutsaydın ölmüştü bu arada. Adalet, adalet mi yaptı? Yok lan, kutsal kristal daha iyi ya.
Battle spell in cooldown. Ult is not ready.
Hı, fiske attılar. Tamam, şuna vuralım. Şunu alalım. Diğeriyle uğraşmaya değmez. Dikkat et, Akai'de hala ulti olabilir.
Okay.
Bilmiyorum. Evet varmış.
Our turret is under attack.
Ona yetişemedik. Yapacak bir şey yok.
Battle spell in cooldown.
Mid kulem gitmiş bu arada. Haritanın tersinde kalıyor. Oraya atamadım.
Our turret is under attack.
Neredeler? Koridorlar yine itilmiyor arkadaşlar. Feni Chu var. Ben mi iteyim koridorları? Alo. Hı? Ben mi iteyim koridoru? Thank you, thank you da mid kule gitti.
Wait for me.
Erken mi attım lan? Kule gitmiş zaten. Baksana oyun önde falan değiliz yani. Cidden önde değiliz. Ama uzadıkça benim işime gelir ya. Şimdi çok hızlılar. Hani böyle fighter'ları falan olsa, akıllı bir şekilde oynasalar, benim için tabii çok daha fazla iş yapacağım ama bir hatamda direkt düşürecekler.
We're equal in turrets.
O yüzden açılamıyorum. Önce görmem gerekiyor. Ulti açtığımda direkt tepeme çökebiliyorlar. İki tane işlediyse güzel ama bir tane işlemiş galiba. Çok güzel.
Ult is not ready.
O ölmeyecek. Yorma be Anadolu çocuğu be. Yorma be Anadolu insanı be. Oynarız lan oraya. Tamam. Base atmam lazım. Base, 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 base. Baksana altın farkı yani yirmi ikiye yedilik skor için yeterli mi sizce? Değil. Adamlar öndeler. Yani şeyler. Olması gerekenden öndeler en azından. Bence Lord'u alalım. Neredeler? Aha maç orada. Oğlum gidiyordun az daha. Bu sefer öldüm.
You have slain an enemy. Good game.
İyi lan, yine ölmedim.
Ult is not ready.
Farkında değilim Lancelot'un bana geldiğinde. Kaçar oradan. Yok, bu maç zorlayacak bizi. O kadar belli ki yani. Cidden çok belli. Yani bu ne oğlum? Kaç tane suikastçı var karşıda?
Battle spell ult is not ready.
Ulti atamıyorum. Bir yerde duramıyorum ki. Direkt çöküyor. Kalit var. Gus var. Lancelot var. Problem yok yani. Kazanırız da.
In a minute.
Ayazı var. Yapıştırıyor eleman. Oynayabilirdi bu arada ultisini almışken.
Battle spell ult is not ready.
Niye oynamadı? Şimdi diğer itemi ne yapalım? Asa da olabilir ama adalet kılıcı da olabilir. Ben adalet yapacağım ya. Şu lig vuruşlarımız yok etsin adamları.
Okay.
Lan Lord'dalar. Alo!
Attack the Lord.
Alo! <laughs> Herkes uyuyor.
Okay. Okay.
Herkes uyuyor. Kaybedeceğiz. Dur bak, şu an açıkta durmamam gerekiyor. Kesemezsin ki onu. Abo! Abo! İtme, itme Lord gelsin, itme.
Attack the Lord.
İtme ki gelsin de.
Sorry.
Ayakta duracak boş yere Lord daha bir tur daha ya.
Sorry.
Bizim bizden kim ölmüş? Şu ölmüş.
We're equal in turrets.
Baksana abi, açamıyorum ulti, ne yapayım? Adam çok hızlılar. Şuna bir tane daha vurun, çıkmasın lan bir tur daha minyon. Çıkacak şimdi.
Ult is not ready.
La şuna vurun bir tane. Tamam, güzel.
Inhibitor turret is under attack.
Hmm,
Is not ready. We're behind in turrets.
Bilemiyorum ne yapacağımı.
Okay.
iki x dikkatli olmam lazım. Öldün.
Request back. Mega kill.
Güzel.
Our inhibitor turret is under attack.
Minyon geliyordu buradan.
Our inhibitor turret is under attack.
Kar sopası mı yapsam acaba bir tane?
You have slain an
Hmm, güzel. İki tarafın da pikleri satmaya o kadar müsait ki. Hata yapan kaybedecek. İyi oynayan değil, hata yapan kaybedecek. Şu adaletin bir bitsin. Bir bitsin şu adalet. Yargı dağıtacağız adalet bitince. Ha, go.
launch attack.
Sen de sabahtır oynamıyorsun ayı. Şimdi mi oynayasın geldi? Ayı derken Niki ayı, o yüzden diyorum ayı diye. Abi Lancelot ölmeyecek. Nasıl keseceğiz o çocuğu bilmiyorum.
Legendary.
Öldün.
Shut down.
Çık oradan, uğraşma onunla.
Retreat.
Sen de öldün. Ölmedin. Bir de Feni öldü.
Shut down.
Buff'ı bitmiş. Gençler işler çok karıştı bu arada. Aşırı karıştı hem de.
Our inhibitor turret is under attack.
Bir hasar denemesi yapmak istiyorum. yüzde ellisini alıyorum. Güzel. İtemi vardır onun büyük ihtimalle. Hmm. Yeniden doğma yapmış sadece. Ayakkabısı ne? O da zırh. Zor ya. Yani duramıyorum hiçbir yerde ayakta. Ellerimin terlememesi lazım. Bir hata yakaladıklarında saldıracaklar bana. Ki o hata yapılmak zorunda ben tarafından. Çünkü bir yerde ulti atacağım ve onlar için hata olacak. Çok çabuk çöküyorlar. Ve tekrar onları yaptıkları anda benim de fiske basmam lazım kaçmak için. Lord var, hata yok. Neredeler? Hey! Pardon. Pardon kardeşim.
Feel my pain. Launch attack! The enemy has slain Lord. Enemy has been slain.
Tankı kes bari. Tankı kes bari ya. Yediğim halta bak ya. Ölmüştü bu arada.
Your team destroyed a turret.
Of be duvar. Of be duvar. Tüm tadımı kaçırdım be oğlum. Adamla yine kör oldum ya. beş yüz tane şimdi kör oldum. Sen bir daha bu çar oynama diye yorum gelir. Ne yaptım ben? Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Doğar doğmaz kes şunu. Kes şunu!
Shut down. Killing
Tamam, bir tur daha minyon çıktı, yapacak bir şey yok. Gus beni avlayacak. Gus için yemim yani şu an. Mesela şurada şansımı deneyeceğim burada. Base atıyorum. Bu sefer fiske de yok. Abi çok kötü oynadım. Neyse abartmayak da. Yediğimiz halt halt değil yani. Hadi be Feni. Sat şu yedi denizin kılıcını. Al bir tane ikinci balta ya da savunma itemi daha. Yuh be.
Well played.
Bu arkadaşın sorunu ne acaba? Ben keseyim şunu, bıraksana.
Has been slain. Well played.
Bottan oyun bitiyor.
Your turret is under attack.
Bam ba bam bam ba ba bam ba bam ba bam. Feni azıcık şuradan görseydi ama terse gitmiş. Base'i yanlışlıkla bozdum bu arada. Çu kardeş, umarım ölmeyeceksin yukarıda değil mi?
Under attack.
Oo, la o midi alır. O midi alır. Çu kardeş geliyorum.
No, I close deities.
Gitmiş base'e kadar. Güzel. Top kule açıldı bu arada karşının. Çıkmam lazım. Bir yakalasam. O kadar korkuyorum ki elimde değil. Öleceğim.
Blinded me.
Öleceğim. Direkt öleceğim.
Your team destroyed a turret.
Adam tek yedi. Kes bunu. Devam et. Devam et. Ultim gelecek. Destekleyeceğim sizi. Devam et.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Güzel. Tam işte bahsettiğim oyun tarzı bu ama gerçekleştiremedim ki. Çok sıkıntılılar. Ultim bir daha geliyor.
Ult is not ready.
Berbat oynadı.
You have slain an enemy.
Heh, işte bu be. Öldü.
Enemy has
O da öldü. Süper.
Good game.
Tam sonunda işe yaradı ya. Yukarı, orada da Gus'a aynısını yapacaktım. Duvara tosladım. Akai geliyor ama tutamaz herhalde ya.
Let us spread our wings.
Yanaşsana genç, bir gel.
Your team destroyed a turret.
Hiçbir işe yaramayacak, üzgünüm. yirmi saniyede beş defa bitiririz bu oyunu biz.
Your team destroyed a turret.
Hadi hadi tamam, şu, şu base'e vur, base'e vur, ben öleceğim hey. Güzel. Yani üstteki hareket olmasaydı <laughs> her şey daha güzel olabilirdi ama hani dediğim gibi orada da yapabileceğim pek bir şey yoktu.
Victory!
Şansım denedim sadece. Tam Lancelot'u kestiğim gibi Gus'u da kesecektim fakat yani benim hatam yok. Hata o koridoru o kadar kalın tasarlayan Mobile Legends yetkililerinde. Benim kesinlikle bir suçum yok. Oradan geçmesi lazımdı. yüzde dokuz hasar alıp yüzde yirmi sekizde hasar vermişim. İyi maçtı. Böyle. Umarım keyif almışsınızdır. Bu kadar suikastçı varken benim gibi almayın. Boş verin. Mesafeyi bu kadar kolay kapatacak çarlar varken almak pek de mantıklı değildi ama yine de işimizi yaptığımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.